Evet arkadaşlar, Altus buzdolabı kullanıyorum ve 2 gündür bu ünlem işaretini uyarıyı veriyor. Bu Altus Beko tarzı buzdolaplarında zaman zaman olabilir. Sebepleri neler araştırdığım zaman uzun süreli elektriğin gitmesi sonucunda bu ünlem işaretini verebiliyor. Çünkü ısı kaybı meydana geliyor. Ya da kapısı açık bırakılırsa fazla bir zaman zarfında. Bir diğer üçüncü sebebi ise içerisine sıcak ürün korsanız bu uyarıyı alıyorsunuz. Benim neden oldu? Memleketten malzeme getirdik. Hem alt buzluğu düzenleyelim derken hem de malzemelerimizi yerleştirelim derken biraz fazla açıkta kaldı. Ve 2 gündür bu ünlem işareti çıkmış durumda. Peki nasıl kapatacağız? Öncelikle dokunmatik bir sisteme sahip buzdolabım tanıtmak isterim. Bu buzluğu, freeze buzluğun derecesini gösteriyor. Bu taraf buzdolabının üst kısmının derecesini gösteriyor. Normal standartta burası eksi 18, buranın 4 derece olması lazım. Setler her iki tarafın farklı ayarlamak isterseniz onun için işinize yarayacak. Alarm off, kapı açık kaldığı zaman 3 saniyeden sonra ötmeye başlar. Herhangi bir işlem yapılmıyorsa bunu kapatabilirsiniz. Eco Fuzzy ne demek? Bu da tatile gidiyorsanız bir ay, 2 ay uzun süreli buzdolabınızı açıp kapatmayacaksanız ısı kaybı olmayacaktır. Bu süre zarfında biraz da olsa ekonomiyi sağlamak istiyorsanız bu düğmeye basarak enerji tasarrufu sağlayabilirsiniz. Şimdi ünlem işaretini kaldırmak için freeze ve fridge bölümlerini resetlemek için ikisini aynı anda basacağız. Evet. Ses duyduk. Çekelim. Setlere basacağız. Aynı anda. Evet, tekrar ses duyduk. Tekrar ayar oluşturmak için bastık. Maalesef olmadı.
Evet, bütün buzdolaplar aynı şekilde resetlenmiyor maalesef. Servisi aradık. 444 08 88 numarayı. Oradan bize bir mesaj gönderildi. Orada zaten ekran kaydı oluşturdum. Onu da paylaşacağım. Ünlem işareti yazdığınız zaman buzdolabınızın markasını hemen orada ne yapacağınız çıkıyor. Bizim markamızdaki Altus markası için alarm off düğmesine bir saniye kadar basın. Evet, ses geldi. Ünlem işareti kapanmayacak denildi. İçerisindeki ısı kaybını tekrardan toparlayabilmek için Akus Freeze buzluk ve buzdolabının kendisini resetleyin, basın düğmeleri dedi ve 4 saat kadar bekleyin. Hiçbir şekilde buzdolabını açmayın. 4 saat sonra tekrar buzdolabını eksi 18 ile 4 derece arasına getirerek başlatın. Ünlem işareti kaybolacaktır. Yoksa servisi çağırın dedi. Şimdi biz de alarm off düğmesine bastık. Resetleme işlemini yapacağız ve 4 saat buzdolabına karışmayacağız. İkisini aynı anda. Elini çek. Evet. Evet, resetleme işlemi gördüğünüz gibi gerçekleşti. 4 saat boyunca artık buzdolabının herhangi bir şekilde ne buzluğu ne üstü açmayacağız. 4 saat sonra tekrar buzdolabını ayarlayıp ünlem işaretinin kaybolduğunu göreceğiz. Şöyle ikisini aynı anda basıp, evet, eksi 18'e 4. Evet, sonunda şükürler olsun. Alarm kapandı. Eksi 18'e 4 işlemimizi gerçekleştirdik. Aynı anda bastık. 88 88 gibi yazı çıktı. Sonrasında tekrar bu ikisini aynı anda basarak resetleme işlemi bittikten sonra eksi 18'e 4 açmış olduk. Ünlem işareti de son buldu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.